Şuradan bir çıkayım. Tüm balonları alacağım onu.
Kıyamam ya. Bir de balonların peşinden koşmuş yolu.
O çarpan şerefsiz kaçmış. Onu var ya.
İyi misin?
O başım döndü.
Aa.
İlk defa kan veriyorum. Duygusu güzelmiş. Bir işe arıyorum ya. Gerçekten.
Bu hayatta işe yaramayan tek insan var, o da benim zaten.
Dün gece ne oldu sana Ada? Anlat bakayım.
Hiçbir şey olmadı Karan.
Ya dağılmış halde geldin. Bir şey vardı belli.
Ya ne üstüme geliyorsun? Anlatsam anlatırdım değil mi?
Buldum. Sen bir şeyden kaçıyordun.
Evet.
Olay mahallinden mi?
Ne?
Gece biri Meryem teyzeye çarpıp kaçmış ya.
Ee?
E'si havadisler sende.
Aynen. Dün gece annemle kavga ettim. Çaldım arabayı kapıdan. Canım sıkkındı, bastım gaza. Karşıma da Meryem teyze çıktı. Çarptım, ona kaçtım. Sonra kimse anlamasın diye arabayı eve bıraktım. Koşa koşa sana geldim. Çünkü ben daha önce de yaptım bunu. Çünkü ben annemin kızıyım. Çünkü ben istesem de iyi olamıyorum. Çünkü ben en az onun kadar kötüyüm değil mi?
Ada! Şaka yaptım konuş diye sakin ol.
Ya otur gül esprine kendi kendine.
Ya Ada!
Başkanım. Başkanım, günaydın, iyi misiniz?
Hastane kokusu bana pek iyi gelmiyor. Ne oldu? MOBESE'ler plakayı tespit edebilmiş mi?
Maalesef. Kazanın olduğu bölgede mobese yok zaten.
Ama o güzergahta bir kameraya yakalanmıştır herhalde.
Yok. Yol üstünde iki tane çay bahçesi var. Yalnızca birinin kamerası varmış, o da çalışmıyor. Küçücük kasaba başkanım. Yani esnaflar da çok ilgi göstermiyor böyle şeylere. Yani biliyorsunuz büyük şehirde olsak adım başı kamera.
Elde var sıfır yani. İmkansız diyorsunuz bir iz bulmak, öyle mi amirim?
İmkansız değil aslında. Aracın gittiği istikamete doğru kaçabileceği tek bir yol var, belediye binasının önü. Yani mecbur geçecek oradan. Ben şimdi arkadaşları belediyeye yönlendiriyorum. İzin çıkar kısa zamanda.
Siz hiç zahmet etmeyin. Ben kendim bizzat ilgileneceğim, görüntüleri gönderirim. Bu artık bizim için şahsi bir mesele. Leman Hanım aileden sayılır. Sağ olun. Ada. Ada. Ada.
Pardon, balonlarla içeriye giremezsiniz.
Ya müsaade edin geçeyim.
Maalesef yasak. İçinde helyum var. Yanıcı madde.
Tamam, tamam anlıyorum da bakın benim annem ameliyatta, çıkınca bunları görmesi lazım. Bırakın geçeyim.
Anlıyorum ama hiçbir şekilde alamam. Yasak beyefendi.
Tamam bırak, tamam dokunma.
Alamam.
Bak benim annem bu balonlar yüzünden ölüyordu diyorum. Bunların peşinden koşarken ölüyordu kadın ya.
Yasak ama. Geçmiş olsun, alamam.
Ya bak kardeşim müsaade et, müsaade et, müsaade et. Bir işe yarayayım, kadının bir yüzünü güldüreyim.
Olmaz. Olmaz, yasak.
Allah aşkına gözlerini açtığında bir yüzü gülsün kadının, ne olur ya.
Alamam.
Duymuyorsun beni bak. Annem bu balonlar yüzünden ölüyordu.
Anlıyorum, geçmiş olsun ama kesinlikle alamam.
Ya bakın anlamıyorsunuz, annem bu balonların peşinden koşarken ölüyordu.
Yasak.
Anladın mı? Yani bunlar yüzünden ölüyordu. O yüzden onun için çok önemli, görmesi lazım diyorum.
Bak bakayım bana. Kaşına ne oldu senin? Kim yaptı sana bunu? Anne çarptın mı? Ne oldu söylesene.
Ben iyi biri değilim Ada. Bende iyi olan hiçbir şey yok. Benden ne kadar uzak durursan o kadar iyi olur.
Anne ne yaptın sen? Baba, baba ne olur aç şu telefonu. Baba. Baba neredesin sen? Çok kötü bir şey oldu baba. Annem Meryem teyzeye çarpmış. Baba, baba ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ne olur acil geri ara beni lütfen. Acil lütfen.
Demek annenmiş Meryem teyzeye çarpıp kaçan. Sen o yüzden geldin dün gece benim yanıma. Ada haklıymışsın. Sen var ya tam annenin kızıymışsın.
Karan. Karan anne.
Sakın yaklaşmayalım bak, sakın. Ada bak çekil önümden. Kalbini kırmak istemiyorum.
Belki kazadır. Bir açıklaması vardır.
Ya ne kazası ya? Üstüne sürmüş arabayı babamların. Senin annen manyağın teki Ada. Bunu anla artık.
Ya tamam biliyorum.
Tamam o zaman. Gel beraber şikayet edelim. Ne hali varsa görsün ya. Sen de bunu istemiyor muydun zaten?
Aynı şey değil. Değilmiş yani. Ya kolay mı öyle anneni hapse göndermek? Sen olsan yapabilir miydin?
Benim annem mi var Ada? Hı? Benim annem mi var? Ben nereden bileyim? Bunun cevabını hiçbir zaman öğrenemeyeceğimize göre ben varsayımları bir kenara bırakıp gerçekleri konuşmaya gidiyorum.
Tamam o zaman. Gerçekleri konuşalım.
Konuşalım.
Sonuç olarak kimse ölmedi. Herkes iyi. Hem sen niye koştur koştur Leman Hoca'ya her şeyi anlatmak istiyorsun ki? Leman Hoca senin neyin oluyor?
Hiçbir şeyim olmuyor Ada.
O zaman Kimi koruyoruz?
Meryem teyzeyi koruyoruz Ada. Meryem teyzeyi. Ya kadın ölüyordu az daha. Kusura bakma ama biz Meryem teyzeyi de koruyamıyorsak cehenneme direkt yatay geçiş yapalım ya. Hiç yaşamayalım artık. Uf!
Biri resmen bile isteye arabayı üstümüze sürdü. Canımıza kastetti Ekin. Söylesene bir şey.
Abla ben verdim ya ifademi zaten.
Merak etmeyin. Bütün ifadeleri aldık. Kim yaptıysa bulacağız. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Pa- pardon. Leman geçmişler olsun. Neden beni kimse aramadı ya? Geçmiş olsun. Suzi anlattı. Sizi öldürmeye çalışmışlar. Meryem teyzem de arada kaynamış. Bir şey söyleyeceğim bakın. Bugün bunu deneyen yarın bir daha dener.
Sarhoşun biri sürüyordu belki aracı.
Hmm. Evet o da geldi sizi buldu. Hatta maşallah diyelim <laughs> kaşıyalım. Oldu. Arkadaşlar, <laughs> sizin bu düşman çatlatan yakınlığınız kimi çatlatıyor olabilir? Bu kasabada kimin işlediği bütün suçlar cebine kâr kalıyor? Heh, yine dedi dersiniz.
Neyse ne. Peşini bırakmayacağım ben zaten. Anneme bakmaya gidelim mi Demir?
Bakalım.
Ben de geçeceğim.
Ne bu telaş? İyi mi annem?
İyi iyi. Meryem teyze gayet iyi. Bunu yapan cezasını çekince çok daha iyi olacak. Size bunu yapan, yani sizi öldürmeye çalışan kişi Şahika teyzeymiş. O sürüyormuş arabayı.
Heh.
Karan, oğlum bak bu ciddi bir konu. Nereden çıktı bu?
Ay bir dur anlatıyor işte çocuk. Anlat çocuğum sen Şahika diyordun.
Ada anlatacak devamını.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.